She's acting like a pro. Baby, let's go.
Kill çaldım. Ta en arkada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün Musti ile birlikte Duo Squad atacağız. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen hadi videoya geçelim.
Sağ girişi alıyorum.
Tamam, ben de bu ortadan giriyorum.
Yok, sol. Dibimize mi indiler cidden?
Evet.
Nerede? Falan ekranım dondu ki.
Tamam, ben bunu aldım.
Ha, tek miydi?
Tekti sanırsam.
Silahı bıraktın mı?
Hayır, silahım yok fazladan dedim ya.
Ha, tamam tamam. Pardon pardon pardon.
Gel. Burada SKS var.
Anlık bir odaklanamadım, kusura bakma.
Önemli değil aslanım, seni bu sefer kazat ediyorum, bir daha olmasın. Burada bizon var. SKS ne istersen var. Ben de bir SKS çektim.
Alırım merak.
Diğer tarafta da Al kanka işte, sen gördün, sıkıntı yok.
İşaret fişeği de varmış. Keşke bunu da alsaydın kanka.
Aa. Yargı geliyor. Ay Allah, ne yargısı? Sen ilk önce çantandaki mermiye sahip çık, dur.
<laughs> Oynuyorum ya.
Telde kimse yok sanırım.
Aha. Kill çaldım.
Bir baydım orada.
Nerede?
Önümüzde. Şurada. Geçelim mi buraya doğru?
Bekle, bir şey attım ama.
Sonar attım ben de.
Hı, tamam. Adam ta şeyde.
Kanka.
Nakını aldım. Aa, mermim yokmuş. Keşke sıkmasaydım.
Ne mermisi lazım?
9.
Var burada.
Aha, var bunda.
Şurada adam var aşağıda.
İki takım var bu arada.
Gözükmüyor.
Evet evet, onu biliyorum. İki takım var işte. Bak, 200 IQ play. Bye bye.
Oy. Ben de bir bomba atıyorum oraya.
At kanka. Ben kit atıyorum aşağıda.
Girelim mi oraya?
Gireceğim. Kitim bitsin. Girdim. Baygınlar var.
Ta en arkada. Çok iyisin be.
Helal. Ben seni bayıldın sandım ya.
Oo, 3 tane işaret fişeği.
Hayda. Kardeşim ne oluyor? Bu dışarıdaki adam değil mi lan? Ben bunu farklı bir takım sandım. Hemen kiti at. Hemen kiti at. Farklı birileri gelebilir.
Benim de kitim yok, var mı?
Var. İki tane attım.
Sen mi attın sonları?
Hayır.
Bizim niye yerimiz belli olmadı?
Hareket etmediğimiz için.
Ben ne diyordum?
Tam durdun sanırım o. Dalga gelmeden önce.
Geldi. Sonar atıyorum. İkiler. Canları az. Canları çok az.
Bekle, aynen ben de bomba çekiyorum.
Onlar da attı. Dikkat et. Çok iyisin. Odada.
Bir rushlıyor musun?
Evet.
Bekle bir saniye, bekle beni, ben de geleyim.
Bittiler kanka. Uf, eline sağlık Bekom.
Helal be, helal. Helal. Senin eline sağlık. Arkadaşlar dağıttık ortalığı, dağıttık militariyi. Vallahi dağıttık.
Şu arkadaşı alırsın. Kanka zaten geliyor. Çok iyi.
Çok zor oldu benim için.
Tahmin edebiliyorum. Al kanka bunları da. Sağdaki arkadaşı da hemen.
Bizim arabamız yok mu ya? Biz niye garibanız ya? Ya coğrafya kadardır ama PUBG de mi Türkiye'de geçiyor ya?
Çünkü nasıl bir ağzım var kardeşim.
Ha, geçmiyormuş.
<clears throat>
Çatılara doğru gitmesin, biraz yolun ortasında istiyorsun.
Hepsinin çatısına çıkılıyor, hiç sıkıntı yok.
Ha, doğru, evet.
İki tane atıyorum bu arada.
Kaç tane var ki <laughs> oğlum?
Üç.
Arkadaşlar seçeneğe bakar mısınız? İki tane fişek atıyor.
<laughs> Adam pusmuş. Adam pusmuş. Ah,
Nasıl yani ya? Nasıl yani ya?
aklım çıktı yemin, bir girdim burada Z'de yatıyor.
Ne yapıyorsun oğlum? 8x 8x'i var ha.
Of. Al o zaman. Al şunu al.
Bu arada seçeneklerimize bakar mısın abi? 2, 3 fişek. Üçüncüyü niye atmadık? Hangisini istiyorsun? Çabuk söyle.
Yani kaskımız yeleğimiz.
Hadi kumar. Mobi kumar hadi.
Kanka bekle.
<laughs> Hangisi?
Kaskımız yeleğimiz kırılırsa sonradan atar alırız.
Ben bunu alacağım ya. Bunda avuk hissettim.
Tamam.
Büyük hissediyorum, büyük. Çok büyük. Abi ben Allah belanı senin köpek herif. Köpek herif.
Bunda avuk var kanka.
Bunda da avuk var kanka.
Nerede?
Onun arkadaşı şurada.
Tepede.
Kayanın arkasında.
Tamam.
Çok yedi de vuramadı, öldü, bayamadı.
Bayılma. Öldü.
Güzel.
MK var, alacak mısın?
Onda ne var? Avuk MK mı cidden iki tane?
Evet. Sen onda da mı?
Yok ya. Aynen.
Bot gidiyor lan yanına. Oha, bot bile adamı lootluyor. Botu vuramadım lan.
Bot olduğuna ne kadar
Çok eminim.
Tamam. Hadi gidelim Beko.
Gel şunu lootlayalım da.
Oh 556'ya doyduk. Aa M24 ama.
Hayda. Al.
Al sen onu. Al al.
Kardeşim hayır diyemeyeceğim.
Ben de şunu çekeyim.
Yani bu kadar ısrar edersen seni kıramam biliyorsun. <laughs>
Konunun benimle yine hiçbir alakası yok.
Hadi hadi. Uçur bizi Musti.
Senin için şu palyaçoya uğrayalım. Allah'ım.
Tam saz.
Alan çok ters yere atıyor ama. Çok kastı be.
Bu meydan gözüküyor. Bence bu meydanda botlar kapıştı.
Bu nasıl bir kasma?
Oo.
Önümüzde.
Oy. Sıfır scope vurdum la adamı.
Kalabalık burası. Burası bayağı kalabalık be.
Burada oynayalım biz. Burada boş ver alanı. Alan aslında burası kardeşim.
<laughs> Bir boostunu fulle de önce.
Alan burası beyler. Fullledim fullledim.
Arka. Beko arka.
Tam olarak neresi?
Hiç hoş değil bak bu yaptığınız.
Oy.
Sonar geldi.
Dibimizde dibimizde. Tepenin üstünde ben Musti, dikkat et.
Nak bu.
Tamam. Bekle. Sonar atman lazım.
Bu da nak.
Bir kişi kaldı tepede.
Yukarıdaki vuruyor. Evet.
Bekle.
Arkası bizi oynamadan almamız lazım.
Lakışira. Dın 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 dın.
Arka geldi, arka geldi. Botmuş ya Beko.
Bir body vurdum tamam. Tepeye bir body vurmuştum evet.
Of aklım çıktı. Nerede kanka?
Ne? Ağacın arkasında. Lakışira. Lan. Ateş etme tuşuna basmayı unuttum.
Şu ağaç mı?
Hayır hayır şu. Ateş etme tuşuna basmayı unuttum. Scope'u kapattım geri. Sağ smoke atıyor neden?
Kaçacak büyük ihtimalle. Kaçamaz. Öldü kanka. Tekrar gördük.
Lakışira. Sen mi attın?
Boost'unu full tut.
Sen attın. Kim atacak?
Hı hı.
Adrenalin attım kanka. Daha full yok.
Tamam.
Atlıyor lan.
Atladı.
Aa! Bir body yedi. Bir body yedi. Güzel.
Nak.
Güzel, tamam sal onu.
Görmeden nakladım ya.
Helal sana. Çocuk adam. Ben şey deneyeceğim M24. Ben bir body atsam bile sen iki mermi atacaksın, tamam mı adamlara?
Benim arkadakilerden mermi çekmem lazım ama.
5.56 mı?
Sonar atsan aşağıya.
Fazla çeksene.
Evet. Tamam. Yani çantamda az yer var ama dur şöyle yapalım.
Çekebildiğin kadar çek.
Tamam.
Bende sağlık mağlık bandaj boost var.
Bunda hiç kalmamış.
Diğeri ne tarafa gitti? Evde iki kişilerde, diğeri yok.
Diğeri bottu sanırım. Kanka o yürüyüp gitmiş olabilir yani.
Buradaki adamda mermi varmış. Niye oraya kadar gittin ki?
Bilmiyorum hiç bakmadım ki. Kanka bakmıyorlarsa gidelim çünkü 1500 metre.
Tamam gideriz bir dakika.
Bakıyor. 7-1.
Zaten bir
Tam şunun dibinde.
Kışıra. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
O adam kaçar Beko.
Bir saniye erken vursaydım iyiydi.
Red zone'a dikkat et.
Bayıldı lan biri.
Tamam çok iyisin. Nerede bayıldı?
Şurada tam balkonun orada çıkmış bekliyordu.
Tamam gidelim. Gel.
Gidelim gidelim. Gidelim buralardan. Alana girelim de sonra bir şey atalım.
Şu balkonlu evi alayım. Tam önümüzdeki. Ne dersin?
Ne olur. Olur. Tabii. Bilmiyorum, burada fightlayabilir miyiz? Ne diyorsun?
Bilmiyorum bir tık <laughs> sıkıntı bir yer ama.
Evet evet.
Bir bakalım. İçerinin durumu ne? İçeri de temiz gibi aslında.
Git al kanka drone.
Ya biz bekleyelim de onun ne yaptığı çok önemli değil. Geldi mi?
Hı hı.
Hani? Ha. M2 var. MK var. Gördüm.
Nerede?
Kayanın arkasında adam. Bizim lastiklerini aldım.
Body mi yedi? Nasıl yahu? Body attım.
Head atsan ölecek kanka bu arada.
Evet evet.
Kaskı yok.
Bir hedimiz var ya. Ben gördüm de onu.
Nereden sıkıyor ya? Hala oradan mı? Öldü kanka.
Helal ki.
Gördüm. Kulübeye girdi. Yemin ediyorum gördüm. Kulübenin içinde pusuyor. Kafa atalım mı ona?
Olur.
Gel.
Ama bizim haricimizde 3 kişi var. O tekse 2 kişiye kalanmayalım.
Tek de o evet.
Biri açıkta biri var lan galiba.
Of. Nerede? Lan ben süreyim. Ben.
Saldım o. Drop'un oraya biri gidecek gibiydi.
Silah da yok.
Göremedim, anlamadım. Vur kafaya, vur kafaya. Arkadaşlar birincilik geliyor mu? Bakalım.
Bakıyor. Tamam.
Yazık lan adama. Köpek gibi girdik.
Çok açıktayız ya. Evimiz alanda mıydı bizim?
Evet.
Ah açıkta.
Nerede?
Şuradan geliyor Beko. Lan sağda da başka biri var. Dikkat et dikkat et dikkat et. Sağlık çantası basacağım. Pozisyonumuz kötü. Şu tepeye geçelim. Karşımızda olduklarını biliyoruz. Arabayı alacağım.
Tamam.
Bekle. O tepe alanda sanırım. Gel. Gel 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 gel. Ha dur. Headshot yedi.
Nerede ki adam?
Diğer MK da sol ağacın orada. Kulübeye geçeceğim.
MK4 atıyormuş.
Oo Beko. Rushlayacaklar değil mi?
Arabaya sıkıyor şu an.
Bek. Tamam. Dur.
Kaldır beni. Seri sağdaki gelecek.
Sıkıştık ki şu an.
Araba patladı mı? Patlat arabayı, çabuk patlat.
Tamam.
Smoke'la bakayım.
Alan dışında değil mi bu? Sağa sonar attım.
Alan dışında.
Sağdaki nerede?
Aha dur solda.
Alan dışı koştu. Tamam sadece sağ kaldı. Sonarım göstermedi adamı. Allah Allah.
Allah, yanlış attım sonları.
Ağacın arkasında hala ya.
Lan diğeri gelmiş. Ben adamı vurdum sandım.
Çok iyisin. Eline sağlık be.
Yes, işte bu, işte bu. İşte bu.
Ben bir su içeyim dilim damağım kurudu.
Takımım oyuncu. Takımım oyuncu, oyuncu. Adam oynuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Musti ile Duo Squad harika bir oyun oynadık gerçekten. 10'da 12 leş, bende 14 leş, 26 leşle ve güzel demeçlerle oyunu bitirdik. Fight'lar çok eğlenceliydi. Harbiden sardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle yorum yapın. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Çünkü gelişmeme yardımcı oluyor yorumlarınız. Aşağıda bekliyorum arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Görüşürüz.